Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte üç yüz bin liralık kasamızla Gates of Olympus bin dedemize geldik. Şöyle elli binden start verelim. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Kasayı yapma hedefim minimum üç dört katı. Umarım ki bunu başarabiliriz. Bu arada arkadaşlar, gece saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınım olacak. Bu canlı yayınımızda en az on on beş bin lira nakit çekilişi yapacağız ve en az bin bin beş yüz kişiye de free spinler vereceğim, dağıtacağım. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Buradan bunun bilgisini de siz değerli dostlarımıza verelim. Şimdi bebeğim, yüksek çarpanlar lazım bize. Böyle ikileri ikileri bırak ya. İkiymiş, üçmüş. Adam gibi çarpan at ki işimiz olsun. Bakalım ilk elini ödeyeceksin. Çok merak ediyorum. Eğer kötü ödeme atarsa direkt yüz bin alırım. Onu da söyleyeyim kanka. Mor. Çarpan at artık be. Ya iyi bir çarpan gelsen gam yemeyeceğim. Sürüşler güzel de çarpanlar kötü. sekiz spin kaldı. Dur bakalım. Bu arada arkadaşlar, daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. Mavi iniyor. Şimdi çarpan lazım. Ulan at, yüzük bile inebilir. Ananı. Çarpan gelmedi ki ya. Zaten spin kalmadı. Bayağı da zarar var bu el. Ne yapacaksın? Son. Helal olsun. Helal olsun. Direkt yüz bin alacağım. Böyle bir şey yok. Gel bakalım evlat. Üstüne geleceğim senin. Bozmayacağım. Plana taktiğe sadık kalacağız. Şu, şu yüze minimum yüz elli ödemen lazım. Onu söyleyeyim. Minimum. En azından az önceki zararı çıkaralım ya. O sekizi alsaydık iyiydi. Olur. Tamam, buradan beşi aldık. Şimdi kalan on spinde iyi sürüş lazım. Hadi bebeğim, yapabilirsin. Çarpanlar çok boş ya. Bir de sürmüyor da. Boşa atıyor. Üstüne sürüş de yok. Garip. Onunu yiyeyim. Ya taç geliyor. İki çarpan atmıyorsun. İki at at ya. Bayağı sıkıntı yalnız. Bu da zarar yazarsa all-in yaparım. Vallahi all-in atacağız gibi duruyor. İki spin kaldı.
Son. Hak ettin kanka. All in. Direkt all in. Yok öyle bir dünya. Şuradan en kötü kasaya çıkar beni ama artık. Bak bu üç oldu. İkisi de arka arkaya zarar yazdı. Buradan alalım. Hadi bebeğim. At şimdi çarpanını. sekiz güzel. Yüzük de iniyor. Aferin lan evlat. Bunlar lazım işte bu kardeşine. Eline koluna sağlık. Direkt yüz yirmi beş bin buradan. Daha on üç spin var, bozma. Hadi canımın içi. Çarpanımız da yeterli. Ananı yiyeyim, bir daha yüzük gelseydin ya be. Olur. Güzel. Mor da insin. Çok iyisin evlat. Vallahi muazzamsın bak. Bunlar lazım bize. Aferin. Daha on bir spin var. kırk bir sekiz yüz elli de buradan. Para neredeyse çıktı. Artık adam akıllı bir kâra geçmem lazım diye düşünüyorum. Hadi dede. Bir müdahale atsak. Yüzük iner mi? Yüzüğü indirseydi var ya, üf diyorum be. otuz yedi sekiz yüz daha yedi spin var. Yalnız çarpan çok iyi, yeterli. Bir sürersem adam akıllı at buraya. Yüzük çarpan mavi de iniyor. Lütfen at kanka, yüzük de indi. Eline koluna sağlık evlat. Böyle ol canım ye işte. Aferin lan sana. Aferin. İki at at ya. yüz kırk altı dokuz yüz yetmiş daha altı spin var. Oh çok iyi oldu bu. Vallahi çok iyi oldu. yirmi yedi çarpan var. Yüzük tekrar inseydi. Üf. on iki beş spin. Ananı yiyeyim. Bir müdahale koydum yüzüğe bak be. Son. Var mı bir şeyler daha yakışıklı? Oh, kum saati gelse. Olur olur. Birden kasa aşırı zarardayken yetmiş altı bin kâra geçtik. Düşeceğim kanka. Yüze düşelim. Aynı yerden alsam zarar yazacak gibi hissettim. Çünkü üçüncü spinde kar yazdı. Zarar yazacaksa da buradan yazsın. Hadi. Bir müdahale koydum. Çok boş geçti. Yüksek çarpan alayım mı kanka? Şöyle kırmızı çarpanlar atsan da ekran bir titrese. Özledik ya onları vallahi dede. Ekrana bir titret. Olur. Güzel. Gayet iyi. Tamam. sekiz spin sekiz çarpan. Artık sürüyoruz. Ne yaparız? Of, kum saat çok güzel geldi. Çarpan at. iki at at. Ya at işte kanka. iki at at yani. Yüzük indi çarpan. Çarpansal problemler var derken mor. Da buradan sonra ne olacak? Yüzük iner mi ki? dört spin kaldı. Hadi be, yaparız bir şeyler. Zararı azalt en azından, kar yazmayacaksan da. Çarpan at. Mavi dindi at. iki at at. Kupa. Attı. Güzel. Tamam. Burası olur. Daha üç spin var. Kâra geçirdin ama yetmez. Daha iyisi lazım.
on iki hadi. Var mı sonda bir şey be? Mor çarpan. Devam. Çok güzel. Sarı da iniyor. Kanka kum saati gelse ya. Hadi be. Olsun olsun güzel. Tamam otuz dörtte buradan total elli dört bin yedi yüz elli kar yazdı. Aferin oğlum. yüz otuzda kasa karda. Gel bir yüz daha alacağım. Çıkmayalım bakalım bu sefer veren yerden. Gidelim üstüne. Bu arada arkadaşlar oynadığım yeri de yorumlara sabitleyeceğim. Çok fazla soruyorsunuz nereden oynuyorsun diye. Haberiniz olsun. At. Çarpan lazım. Bu ele lazım. Kanka artı beş de geldi. Çarpan da at be. Lan hiç yoktan iki olsun bizim olsun. Hiç olmamasından iyidir ama yok. on yedi spin var. Halledeceğiz halledeceğiz bu eli. Ananı yiyeyim. on iki çarpan attın almadın. Dur bakalım. Kum saati iner. Ama çarpan lazım. iki kötü. on beş spin dur bakalım. Deniyor deniyor. Bir şeyler yapmayı deniyor oyun. Bak mor sarı çarpan. At bakayım evlat. Kupada iner. Eline sağlık. Hiç yoktan iyidir. Sokacağım ikilerine. Bir bırak bizim peşimizi sal ya. Vallahi yüksek çarpanlar nerede abi, sokacağım ama yeter artık, iki istemiyorum ben de de. Vallahi istemiyorum ya. on iki spin kaldı. İkilerden <laughs> devam ediyoruz. Bak bak. Allah Allah. üçü görmedim ya. üç görmedim kanka. Gel de kafayı yeme. Olur, kum saati yapsana. Şimdi kum saati. Eline sağlık işte bak bunları yapacaksın. Aferin, yeşil indi. Daha yüksek çarpan var mı maviyle? Hadi. Sarı ulan sarı kırmızı da yapıp bir çarpan koyabilir de neyse neyse. kırk dokuz sekiz yüz down spin var. on yedi çarpan dokuz spin. Dur şimdi. Şimdi işimiz olur. Hadi sürüyoruz. Sürebildiğin kadar sür kanka. Lazım evet. yirmi olduk. Yeşille gelseydin ya be. Şimdi yirmi yirmi çarpan var. Adam akıllı sürse çok güzel de ödeme alırım da sürüş yapamıyorum şu an. dört kaldı hadi. Yap. Yeşilin. Sarı indi. Yeşil de ver. Sonra yüzük. Oh. yirmi beş çarpan iki spin kaldı. Karımız çok az bu elde. Son.
Taç. İndi çarpan at, on bin katı var. Eline koluna sağlık. Yazdım, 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 azdım, kızdım. Ama yine de yazdım, bilsinler ki yerini kazdım. Baskınlara diyorduk astım. Yazarım derdimi tık kendime. Kaderim benle bu derdine. Kasa çok güzel kâra geçti be oğlum. Şimdi bir yüz daha alacağım. Gel. Veren yerden çıkmamaya devam edelim bakalım. Şu yüze de iki yüz üç yüz bin bandında ödersen o zaman çıkarım işte. Vallahi bak. Tamam, dörtle başladık. Hayret, ikileri bıraktı. Severiz. Yine ikilere başladık abi. Vazgeçilmezimiz bizim. altı çarpan on iki spin. Böyle hızlı bir şekilde yüksekten bir çarpan alsam hiç fena olmaz. dokuz çarpan on bir. Olur olur. Burada işimiz olacak bence. Kâra geçirecek. Tamam. Kırmızı yeşil. Hadi be. dokuz spin. Bence en az yüz bin kar yazar diye düşünüyorum. Totalde iki yüz öder. Ama mavi in. Şimdi sarı. Kupa çarpan. Hadi oğlum. Lan at be dede, at be dedeciğim. Spin çok az kaldı. Süremiyoruz. Bir şeylerin olması lazım artık. İyi zarar var bu el. Son. Tertemiz zarar yazdı. Şöyle yüz yirmi yapacağım. Gideceğim üstüne biraz. yüz yirmiye öde kanka adam akıllı iki yüz elli üç yüz bin bandında ya. Ulan artı beşle başlasaydık iyi olurdu. Hiç kırmızı çarpan göremedim. Bırak vermeyi. Göstermedi bile. Ama kasamız güzel. Kasayı iyi arttırdık şu anlık. At çarpan. Yapma be oğlum. Oo, on iki, on yedi çarpan total gitti. Hiçbirini alamadık. Ayvayı yedik bu el ya. Yok yok. Vallahi yedik. Tamam, belli oldu. İlla zarar yazacaksın yani. Bu riski alacağım. üç yüz bin. Gel oğlum. Bütün kârı bastım. Gel. üç yüze altı yüz ödedin, çıktım. Fazla bir şey istemiyorum. İki katı. Arka arkaya zarar yazdığın için yaptım bunu. Hak ettin. Taç, yüzük çarpan. Ananın. Ya o yüzük nasıl gelmedi bak. Her şeyi geçtim. O yüzük nasıl gelmedi? Yine tek tek aldı. Ayvayı yedik. Çok boş geçti. Aşırı boş geçti. Ya iki ne kanka? Her şeyi anlarım da iki ne ya?
Ah dedem, ah dedem. Ekranın güzelliğine bak. Şimdi iki çarpan atar kafayı yersin. Mor. Kupa da geliyor. Lan hadi be. Nasıl? beş çarpan. Lan atsana adam akıllı bir şey. Oha. Sürüşe bak. Çarpana bak bir de yirmi yedi bin üç yüz katı beş çarpan kanka. Gel de kafayı yeme işte. Adam akıllı çarpan at da kar yaz değil mi? O öyle yazman lazımdı. Yok ama. İlla düzelteceksin değil mi? At artık. Ya. Of bu neymiş be, otuz bin katı. Kanka at. İki at at bu sefer be. İki at lan. Tamam iki istiyorum. Lan s- Direkt yüz bin zarar yazdı. Sokarlar. Alabildiğimin en yükseği gel. Yok öyle bir dünya. Lütfen yüksek bir çarpan gelsin dedi artık. Hadi bebeğim bak. Yüzük. Şimdi çarpan. Lazım. beş fena değil. Fena değil olur. iki değil en azından. Bir daha çarpan şimdi yüzüğü tekrar attın. Hadi oğlum. Tamam yedi olduk. Sarı da geldi. Mavi bir çarpan daha gelir mi? At hadi. Yüzük de inebilir. Lan. Tek tek aldı yüzük yine. Of. Artık yap bir adam akıllı ekran yap kanka. Sokacağım ikine üçüne çarpan olarak. Yüzüğe bak. Burayı yap. Kum saati. Evet çarpan. iki lan. iki atacaksın işte en kötü. ikiyi yerleştir oraya, oraya. Niye böyle yapıyorsun dede? Niye yani? Ananı yiyeyim. Büyük ayıp etti. Alacağım. Of, kar yazamıyoruz anasını yiyeyim ya. At hadi. Ya. Vallahi çarpan atmamaya yemin etmiş oyun. Buraya bak. Ne yapmaya çalışıyorsun dede? Tam olarak ne istiyorsun sen benden?
Ya. Şuraya bak. At artık. Mor da geldi. Hiç çarpan yok. Yüksek bir şey at. Bak bak hareketlere bakar mısın? Lan hadi be. Altına sokayım kanka. Artı beş verseydim bari. Ayıp be. Vallahi ayıp. Hala atmıyor. Mor. on bir çarpan var. Yüzüğü de ver. Kırmızıyı da ver. Devam et. Tamam. Yüzük de gelsin kanka. Çok güzel. Sarı. Mavi. Mavi de iniyor. Lan yeşil de gelip yüksekten bir çarpan daha inmez mi? Hadi. Taç iniyordu ha. Sarı gelse taçı indirecekti de canı sağ olsun. Canı sağ olsun. İyisin. İki spin kaldı. Hadi biraz daha kar yaz şuraya. Son. Kanka kasaya geri döndük. Tam üç yüz olur mu böyle bir kere çevirsem? Bir daha. Bir daha. iki yüz seksen alırım. All in guys. All in üstüne all in'i koyacağız. Buraya kadar boşuna gelmedim. Buradan ama adam akıllı bir şey istiyorum senden. İkine sokayım. Al onu. Lan sekize al işte. Alacaksan onları alacaksın. Acil çarpan lazım. Mavi iniyor. Attı. Attı, on sekiz bin katı var. At kanka. Ay sokayım. Oraya atmayacaksan nereye atacaksın ki kanka? Dede ha? Şuraya bak. Yine iki atıyorsun. altı spin kaldı. Çarpana bak. dört. Yok bir tarafına. Sarı kupa yok yani. Yapmıyor, yapmıyor. Lan bir ekran yapmadı be. Vallahi yapmadı be. Helal olsun ya. Belki girer. Ya da yüksek bir çarpan atar. Dünyayı yedi çünkü. Ancak böyle bir şey yapabilirim diye saldım şansı açıp. Onu da yapmaz zaten. Bize denk gelmez yapsa da. Aç gözlüğün sonu işte. Vallahi öyle. Bunların